Arkadaşlar kışlık hazırlam hazırlamaya devam. Ee, eriklerimden e, doğrayıp dilimleyip poşetleyip derin dondurucuya atacağım. Kışın hoşaf pişirmek için. Bu kara erikten reçel güzel olmazmış. Bu yuvarlak kara erikten. İşte şöyle şekilde soyacağım. Soyuyorum. Hoşaflık yapacağım arkadaşlar. Kışın hoşaf pişirmek için. Bulgur pilavının yanına. İnşallah Allah'ım ömrümüz olur da sağlıkla yeriz inşallah. Şöyle şöyle dilimleyeceğim arkadaşlar. Nasıl fikir ama? Şöyle şöyle dilimleyip atacağım inşallah. Çekirdeğini çıkarıp. Yoksa yazık olacak. Bayağı var. Yediğimizi yiyeceğim. Yemediğimizi de işte şöyle soyacağım. Dilimleyip <clears throat> hoşaf yapacağım inşallah. Ay tıkmıyorum boğazıma kaçtı. Ekranın önünde ölüyormuşum bir de.